Her seferinde kendimi yenik bulduğum o videodayız. Gratis alışverişi. Üstelik tekrar ve tekrar %80 indirim. Aslında bir fikrim yoktu yani alışveriş için. Daha sonradan arkadaşımla beraber, yani o söyledi. Sabahın köründe kalkıp gratis'e gittik. 3 poşet alışveriş yaptım dostlarım. Öncelikle fiyatları o kadar detaylı söyleyemeyeceğim. Fiş çok uzun ve seçmek çok zor içerisinden. Bunlar hep konuşacak mı? O yüzden aklımda kalanla söyleyeceğim. Çok merak ettiklerimi size bakıp aktaracağım. Evet, ihtiyacım dışı ürünler aldım. Kozmetik gibi. Çünkü kozmetiğim çok fazla var ve almam gerekmiyordu aslında ama işte kız neşesi olunca insan dayanamıyor. Bulaşık süngeri aldım arkadaşlar. Benri'nin bunlar 9 lira olması gerekiyor. Bunu annem için aldım. Zaten evde sürekli bulaşık süngeri kullanılan bir şey. Kendi lavaboma da koyacağım 2 tane. O yüzden bunu aldım. Geçen Gratis'ten bundan bir tane almıştım dostlarım. Aa, bu arada defoluymuş. Yeni gördüm. Aslında gidip iade edebilirim ama kim uğraşacak iadeyle, değil mi? Baya baya defol. Neyse, sorun değil. Zaten ucuzdur. Benim <laughs> kendime bıkmam. Olsun, canı sağ olsun. Buna makyaj fırçalarımı koymak için aldım. Diğerine de dudak kalemlerim duruyor. Bunları ben fırlatacağım şimdi. Bir saniye. Bir sonraki aldığım ürün de bu Eclipse'in takı düzenleyici organizer'ıydı. Hala konuşuyorlar. Ben böyle bir gevezelik görmedim. Rahatsızlık için kusura bakmayın. Bir dahaki videoda buna bir çözüm bulacağım. Şunu bir yırtayım. Fiyatını hiç bilmiyorum. Bakmadan aldım. Aa, oha. Şöyle 4 bölmeli bir şey oluyor. Aslında takılarım için ayrı bir bölüm var benim odamda. Yani çekmece formunda ve içerisinde alıyor gayet güzel. Ama belki bu bir tık daha düzenli olmasına yardımcı olur diye aldım. En azından böyle yapıp çekmecenin içine de koyabilirim. Beauty'nin bu vücut spreyini aldım. Normalde bunları en son ortaokuldayken, lisedeyken falan alıyordum ama duştan çıktıktan sonra vücut spreyi sıkmayı çok seviyorum. Bunlar da hoş yani, çok kötü olduğunu düşünmüyorum. O yüzden bir tane bu Sheer Love'lı olanı aldım. Böyle 3 adet kulak çubuğu aldım arkadaşlar. Hepsini kendim almadım. Belki bir ya da iki paketini kendim alıp bunu annemlere veririm. 8 liraydı tanesi. Zaten bir üründen en fazla 3 adet alabiliyorduk. O yüzden bunları aldım. Çok şaşıracaksınız. Çorap <laughs> aldım. Şöyle çok güzel soket çoraplar vardı, siyah ve beyaz. Bunları seviyorum. Giyilirler ve 25 liraydı arkadaşlar ikisi. Çok iyi bir fiyat bence. Bir tane Beril'in bu hidrofil pamuklarından aldım. Bunları da kullanıyorum ben. İhtiyaç görüyor. Ben evde kedi, kuş, her şey beslediğim için çok ihtiyaç oluyor. Bunlar tüy toplayıcı rolonlar. Bunlar evde bir koltuğun üstünde ya da kediniz varsa anlarsınız. Bir sandalyeye oturdukları zaman full bir yeri benimsiyorlar ve sürekli oraya uyuyorlar. Oradaki tüyleri toplamak için de kullanılıyor. Her şey için pratik. Bu tüy toplayıcıdan aldım. 3 tane başlığı var. Bizdeki bitince, bizdekiler bitince buna geçeceğiz Mina.
Senin için aldım. Bu da 30 lira gibi bir şey olması lazım da. Ne alaka? Klozet blok temizleyici aldım. Bunu da yine kendi lavabom için aldım. Arkadaşlar çok şaşıracaksınız. Eclipse'in takma tırnakları varmış. Ve ben bunu bilmiyordum. Ve ben çok uzun zamandır, yani yaz başladığından beri, Haziran'dan beri sanırım jel güçlendirme yapıyordum tırnaklarımı. Artık yapmıyorum. Aslında yine yapmayı düşünüyorum ama sanırım bir süre yine yapmayacağım. Çünkü bunları buldum. Yani çok güzeller. Ya çok güzeller. 24'lü hepsi. Bu oval ve görünecek mi bilmiyorum. Simli bir tırnak. 20 lira falan da bunların tanesi. Bir de şu şekilde bir tırnak aldım. Böyle desenli aldım. Eclipse'in bu makyaj çantasını aldım. Arkadaşlar bunları ben Haziran'daki indirimde almıştım ve çok işime yaradılar. Bütün yaz onları kullandım. Bu da 25-30 lira arası bir şeydi en fazla. Geçen indirimde de aldım. Bu indirimde de aldım. The Balm'ın bu Mad Lash maskarası. Daha dün açtım, kullandım hatta aldığım maskarayı. Çok sevdim arkadaşlar. Birazcık fırçası teleskopiye benziyor. Şu şekilde ince bir fırçası var. Yedek durması için aldım. Zaten sürekli kullanılan şeyler bunlar. Çok güzel. Bu da 174 lira gibi bir fiyatı var. Eclipse'in bu el yapımı takma kirpik mi? Takma kirpiğini aldım. Yine bunun yapıştırıcısı da varmış. Ben bütün takma kirpikleri takamıyorum. Bende bir tane daha var bütün halde. Onu hiçbir şekilde beceremiyorum. Belki bunu beceririm diye aldım. Bu da 20 lira falandı yine. Yani biraz bayağı uzunlar bu arada. Ama en azından takınca belli olurlar. Hazır almışken bir takma kirpik cımbızı aldım. Bunu geçen indirim yokken almak istedim. Baktım çok pahalıydı. İndirimde de 10 lira falandı bu arada. Yani kesinlikle mükemmel. Belki daha kolay takabilirim diye bundan aldım. Arkadaşlar bu 17 lira falan olması gerekiyor. Babama bir deodorant aldım oradan. Arkadaşlar bu göğüs petlerinden aldım. Bunlar silikon göğüs ucu pedi. Tanesi 25 liraydı. İki tane almışım. Trendyol'da 125 liraydı bir tanesi. Güzeldi o. Umarım bu da güzeldir tabii onun gibi. 3 tane de Benri'nin ıslak mendillerini aldım. Fiyatlarını bilmiyorum. Bakmadım. İkisi aloe veralı, biri de lavantalıymış. Bunu bir ara kullanmıştım ve sevmiştim. O yüzden yine aldım. Yine tırnaklarımı kendim yapmaya başlayacağım için lazım olacak. Bu Beaulis'in limonlu badem yağlı E vitaminli tırnak ve tırnak eti bakım yağı. 10 ya da 20 lira arası bir şey fix zaten. Yine tırnaktan devam edelim. Bu törpü ve kütikül gidericiyi aldım. Vardı bende önceden de zaten aynısı. Yine aldım. Bu da yine aynı fiyatlar. Geçen indirimde yokken Naşita'nınkini almıştım.
Bir tane Benri'nin asitonunu aldım. 6 lira falandı. Geçen indirimde <laughs> 30 liraya almıştım. İki tane Benri diz pamuk. İki tane bundan. 3 tane de minik almışım. 3 liraydı bunlar da. <laughs> Bu 13'lü sünger setini aldım. 33 liraydı. İki tanesini arkadaşıma verdim içinden. Eclipse'in açılı fondöten fırçasını aldım. Geçen gün de yine indirim adı altında olan indirimde almıştım bu tarz bir şey ama bir de bunu denemek istedim. Far karıştırma fırçasını aldım. Bir de kapatıcı fırçasını almışım. Eclipse'in kaş ve kirpik şekillendirme seti fırçasını aldım. Bunlar gerçekten güzel oluyor. Hem kaşlarınızı şekillendirirken hem kaşlarınızı alırken işe yarıyor. Evet, hepsi kozmetik kaldı geriye arkadaşlar. Tek marka makyaj yapmak için aslında bir tık alışveriş yapmaya çalıştım. Ama biraz da zor oldu çünkü çok fazla kaos vardı içeride. O yüzden tam istediğim şeyleri alamadım. Bu videonun denemeli halini bir ayrı bir video olarak çekeceğim. Beaulis'in Flame It bu stick allığını almışım dostlarım. Sallanıyor. Kırık. Sunkissed rengiymiş. Videoda deneyip sizlerle paylaşacağım fikirlerimi. Aynı seri sanırım. Glare isimli bu seriden stick highlighter'ını almışım. Bunun ismi de Pink Dust. Umarım güzeldir. Normalde stick highlighter falan çok kullanmam. Beaulis'ten devam edelim. Bu bir koleksiyon ürünüydü Beaulis'in. TikTok'ta vesaire sık sık görmüşsünüzdür. Bu içindeki şeyleri patlatıyorlar. Ben de patlatacağım ve kullanacağım. Acımayacağım. İndirimden aldım zaten. Bunun numarası falan yazmıyor sanırım. Videoda deneyeceğiz, göreceğiz. Fiyatlarını bilmiyorum. Bakmadım. Sonra Beaulis'in dudak kalemlerini çok seviyorum. Bu Beaulis'in 501 Rose isimli dudak kalemini almışım. Asansörlü dudak kalemleri de mükemmel. Sadece tek sorun kırılmaları. Bu da 506 Pink Charm rengiymiş. Gelelim Like It'e. Like It'in şu ürününü biliyorsunuz. Yani bu bir allık olarak sürüldü aslında. Milk'in allıklarına muadildi. <clears throat> Ben o allığını çok seviyorum Like It'in. Hatta kırıldı. Ben onu ayrı bir kaba koydum. Atmadım. Hala kullanıyorum. Bunu aslında ona benzettiğim için aldım. Allıktır diye düşündüm ama far ve aydınlatıcı yazıyor. Nasıl bir ürün olduğu hakkında hiçbir fikrim yok ve çok merak ediyorum. Like It'in bu My Cheeks Cream Blush krem allıklarından 506 Pink Dream. Bunların isimleri neden hep aynı peki? Aynı. Rengi çok güzel ve ben bu renk krem allıklara bayılıyorum. Pembe allık delisiyim. Merakla deneyeceğim. Yine bunu tek marka için aldım. Like It'in bu highlighter'ı. Umarım güzeldir. Cruised Pearl isimli bu highlighter. Ben sarı alt tonu highlighter'dan nefret ederim. Umarım güzelsindir. Gelelim Wet n Wild'a. Wet n Wild'ın bu Impossible Primer Base'ini aldım. Umarım bu silikon free diyor. Silikon yokmuş içerisinde. Mat ve high... Aa, çok güzel. İstediğim şey almışım yanlışlıkla.
Matlaştırır, nemlendirir ve blur. Gözenekleri yok eder diyor. Wet n Wild'ın Bare Focus pudrasının transparan olanını aldım. Bunu daha önceden kullanmamıştım diye hatırlıyorum. Sadece bunun renkli versiyonu da var bende. Wet n Wild'ın Mega Glow, Mega Glow, bunu çok fazla söylüyorum Project Pan'de. Şu an bir çağrışım yaptı. Hello Hello isimli Blush Lighter diye geçiyor sanırım. Nasıl bir şeymiş bu? Blush and Highlighter. İkisi bir arada. O zaman birisi allık, birisi highlighter. Bir kapatıcı aldım. Rengi de Light Honey. Umarım koyu değilsindir. Birazcık koyuymuş gibi bir vibe aldım. Koyuysa ne yaparım bilmiyorum. Benim çok sevdiğim bu Wet n Wild'ın çift taraflı kontür stick'i. Bitmesin diye kullanmıyordum. O zaman bakın kaç sene önce 90 liraya almıştım. 69 liraya aldım bu indirimde bunu ben. <laughs> Süper ya. Gerçekten süper. Severek kullanacağım. Yedekledim yani kısaca. Toplam bunların hepsine 1450 lira verdim. Bence gayet güzeldi ve mantıklı olduğunu düşünüyorum. İhtiyaca yönelikti, kozmetik hariç. Umarım videoyu severek, beğenerek izlemişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Başka videolarda, indirimlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.